Başı açık olması lazım. Yani takke olanlar kesinlikle takke, makke falan takmayacaklar. Bayanların da yüzü açık olması gerekir. Ondan sonra tırnak kesmeyeceksiniz. Koku sürmeyeceksiniz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek.
Üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehadet parmağını şöyle göğe kaldırdı. Sonra şöyle cemaatin üzerine çevirdi. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diye üç defa da bunu tekrar etti.
Hocam buradan mı direkt?
Abi.
Tavaf yapmak istiyorum. Biz kabul eder. Bizim için kolaylaştır.
La havle ve la kuvvete ve la kuvvete ve la kudrete ve la kudrete illa billahil illa billahi aliyyul azim. Aliyyul azim.
Diyanet İşleri Başkanı e, duyurdu. Bundan sonra inşallah hac ve umre görevlerimizi yerine getirebileceğiz Müslüman olarak. İki senedir bu hastalıktan dolayı Kabe kapalıydı. Kutsal topraklara gitme, gitmeye men edilmişti. Ki orası Allah katında çok mübarek yerlerdir. Çünkü kutsal mübarek yerlerdir. Oralar vahiy gelmiş son Peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu, büyüdüğü ve e, vefat ettiği yerlerdir. Enbiya, peygamber, ashabaların dolaştığı kutsal yerlerdir. Onun için oralara kutsal toprak diyorlar. İki sene Müslümanlar bu hastalıktan dolayı o men, görevlerden men edilmişti. Beş farzlardan biri olan hac görevini yerine getiremez olmuştuk. Bu, bu, bu görev, bu farziyet Müslümanlar açısından büyük bir acıydı. Hatta onunla tavafa, tavaf etmeden, oraya ziyarete gitmeden ölen hacı adaylarımız dahi vardı ki bunlar öldükten sonra o dertle, o kederle vefat ettiler. Ama iki seneden sonra elhamdülillah şimdi hac ve umre görevlerini yerine getirebilme imkanı tekrar Cenab-ı Allah bizlere nasip etti. Diyanet İşleri Başkanı'nın ilanına göre evet bu sene hacca otuz yedi bin yedi yüz yetmiş kişi gidecek. Ancak daha iki sene önce hac hakkını e, kazanmış, kurası çıkmış, hatta parasını da yatırmış olanlar, bunların içinde altmış beş yaşa kadar olanlar müstesna, altmış beş yaştan sonrakiler erte, gelecek seneye erte, erteleyebilirler. On, e, ondan aşağı olanlar bu sene inşallah hac vazifesini, görevini yerine getirebilecekler. E, bundan sonra e, hac ve umre resmi bir şekilde acenta veya diyanete müracaat ederek bu farziyetini yerine getirebilecekler. Bunda da elhamdülillah Şükür ediyoruz. Çünkü Cenab-ı Allah dua ediyoruz ki bir daha Kabe ve o kutsal topraklar, mescitlerimiz, camilerimiz, ibadethane, ibadethanelerimiz kapanmasın ya Rabbi. Yani bir daha Cenab-ı Allah böyle günleri bizlere göstermesin. Bundan sonra e, müracaat yap, müracaat edebilirler Umre'ye gitmek için. Hacca git, bu sene dediğim gibi otuz yedi bin kişi hac vazifesini, görevini yerine getirecektir. Ondan sonrakiler artık tekrardan Diyanet İşleri'nin e, yapacağı e, direktifler doğrultusunda hac kuralları, hac kayıtları başlayacaktır. E, bu, İnşallah Teala bundan çok memnun olduk, çok sevindik. Müslüman olarak tekrardan o kutsal, kutsal topraklara gitmeyi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmeyi ve bir daha Kabe'de namaz kılmayı, Allah'a misafir olmak bizi duygulandırıyor. Müslüman olarak bu bizi çok çok daha sevindirecek. Çünkü iki senedir orası mahzun kalmıştı, yetim kalmıştı. Allah'a misafir olmak men olmuştu. Bundan dolayı elhamdülillah tekrar Allah bizlere bu günleri gösterdiğinden dolayı Allah'a şükür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun.